Herkese merhaba, ben Video Rasengan'dan Kirito. Bugün yeni bir oyuna başladım. Sevdiğim bir oyun. Videolarını izlemiştim daha önce, hiç oynamadım, yeni başladım. İsmi Limbo. Bu bir çocuğun hayatı. Hayatı diyorum, hikayesi. Bu çocuk kaybolmuş. Evi bulmaya çalışıyor tahminen. Hadi başlayalım. Evet. İsmin olsun. İsmin olsun ya. Mahmut olsun. Ha, Mahmut. Evet. Devam ediyorum. Mahmut gidiyor. Mahmut ıssız bir zamanda kötü yollardaydı. Yapacak bir şey yoktu. Sadece koşuyordu. Ta ki yeni bir şey görene kadar. Evet, bunu böyle tutuyormuşuz. CTRL'ye basınca geri çekiyoruz. Hop, tamam. Zıpla. Zıpla. Hadi. Hadi. Ye. Zıpla. Tut. İn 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 in. Mahmut yavaşça iniyordu. Ne olduğunu bilmiyordu. Karşıya atla. Yes. Mahmut yavaşça gidiyordu. Yavaşça değil. Hızlı hızlı zıplayarak seke seke gidiyordu. Ve bir gemi gördü. Üstüne atladı ve dedi gitti. Mahmut gidiyordu. Sadece gidiyordu. Nereye gittiğini bilmiyordu. Bekliyordu. Kötü yollara düşmekten korkuyordu. Zıpla. Hadi. Yep. Şimdi buraya nasıl çıkacağız? Tabii ki de şöyle. Şunu tutarsak bunu çekeceğiz böyle. Mahmut çok kuvvetliydi. Her gece evde kas çalışıyordu. Sıkışmayalım. Zıpla. Hop. Yip. Çık bakalım. Mahmut oraya nasıl çıkabilecekti? Ve evet. Ah! Çıkmayı öğrenmişti. Nasıl çıkacağını buldum. Ve atla. Hoppa. Mahmut yavaşça çıkıyordu. Sadece çıkıyordu. Ve ilerlemeye devam etti. Sadece ilerliyordu. Koşuyordu. Ve bir kapan görmüştü. Neydi bu kapan? Değsem ölür müydüm acaba?
Ölmeden geçti ve yoluna devam ediyordu. Gidiyordu. Burada neydi? İğrençti. Zıpladı. İpi tuttu. Yukarı doğru tırmanmaya başladı. Zıpladı. Ve o siktir kapana nasıl değdi o? İçim yandı lan. Ve Mahmut birden öldü. Buradan nasıl çıkabilecekti? Acaba bu kapanla ilgili bir şey mi yapacaktı? Ay. Ah, kanlara bak. Mahmut. Mahmut. Zıpla. Hadi. Ya. Ya. Hayır. Zıpla. Aa! Zıpla. Zıpla. Lan. Mahmut. Mahmut. Zıpla. Evet. Mahmut ne yapabilirdi burada? Bilmiyordu. Ve sanırım bulmuştu. Zıpla bakalım. İn bakalım. İn Mahmut. Bunu buraya koyduktan sonra üstüne zıplasa ne olurdu? Hop. Ve işte evet. Hop dedi ve Mahmut tuttu. Mahmut gidiyor. Sadece gidiyordu. Ansızın gidiyordu. Seke seke gidiyordu hem de. Çok ıssız bir yerde. Ve bir odun görmüştü. Neydi bu? Neydi? Aa, dedi. Aa! Ve geri kaçtı. Mahmut geri kaçtı. Çok korkmuştu. Ne yapacağını bilmiyordu. Sadece yoluna devam ediyordu. Beyler ben korktum lan bu arada. <laughs> Vallahi yuvarlanınca korktum. Yuvarlanınca korktum. Burada bir şey mi yapacaktı? Evet. Burada bir ip var. Ama nasıl ulaşacaktı? Yoluna devam etti. Evet. Bir şey bulmuştu. Çekiyordu. Çok hızlı çekiyordu. Mahmut çok güçlüydü. Hop. Çık bakalım. Mahmut tut. Helal. Mahmut çok güçlüydü. Acaba atlar mıydı? Aa, atladı, yetişti. Hop. Mahmut yoluna devam ediyordu. Hadi. Aa! Mahmut yetişmişti. Buraya da atlayabilir miydi? Ve atladı. Oo! Buraya da atladı. Acaba ne olacaktı? Ah! Aa, çıkılacaktı. Ah!
Ne olduğunu anlamadı. Yukarı gidebilir miydi? Tabii ki de hayır. Aşağı inmekten başka çaresi yoktu. Ama oradan inmeyecekti. Buradan inecekti. Aşağı düştü. Aa! Ölmeden devam edebiliyordu yoluna. İtiyordu. Sadece itiyordu. Zıpladı üstüne. Yola nasıl devam edebilecekti? Buradan zıplar mıydı? Yetişti. Mahmut King. Seke seke gidiyordu Mahmut. Karanlık dava. Her yer siyah beyazdı. Ve burada bir kapan var. Ne o kapan? Ve o da ne, örümcek? Oh shit. Oy. Oh. Fuck. Gel gel, el kol hareketiyle olmaz onlar. Gel. Gel. Gel gel gel. Vur hadi. Vur, yemiyor mu? Kaldır ayağını. Kaldır. Aa, bok vurursun, gel. Acaba kapan düşmüş müydü? Hayır. Bir kere daha vurması gerekiyordu. Vur. Kaldırdı ve aa, aa! Kapan düşmüş müydü ve kapan düşmüştü. Bu kapanı alıp ne yapacaktı? Kaçabilir miydi? Hayır! Kendini sakatladı. Acaba böyle bir şey... Aa, atlayamadı. Acaba yeniden dener miydi? Atlıyor. Oh siktir, güzel öldü. Aa, atlamıştı. Devam ediyordu. Kaç! Aa! Hayır, olmamıştı. Yanlış yere koymuştu Mahmut. Evet. Tek ayağa gitmişti. Aa! Yeah demişti. Hayır. El kol hareket yapma lan bana. Adam mısın? Örümcek değil mi lan bu? Kaç! Kaçma. Vursana götün yiyorsa vur. Hadi görüşürüz. Hayır, olmamıştı. Ne yapabilirdi? Devam etti sadece. Kaç! Ve evet. Örümcek. Oha. Boy 1.90 olan bir örümcekti. Oradan uzaklaşmaya çalıştı. Ve aşağıdan ilerlemeye devam etti.
Koşarak gidiyordu. Burada bir şeyler vardı. Acaba neydi bunlar? Bir örümcek mi yoksa? Evet, bir ses çıktı. Acaba buradan nasıl kaçacak? Kalmıştı. Gidemiyordu. Hayır. Örümcek geliyor. Mahmut! Atla! Mahmut! Sessiz ol Mahmut. Belki görmez. Aa! Aa! Öldürme, öldürme Mahmut'umu. Mahmut'umu öldürme. O sana bir şey yapmadı. Evet, geleceğim beyler, bir dakika. Geldim, devam ediyoruz. Mahmut'u sarmıştı. Ve yavaşça geri gitti. Acaba Mahmut ne yapabilirdi? Oynaşıyordu. Oyna. Hadi. Aa! Tut. Ters durma. Zıpla. Hadi. Hadi Mahmut. Aa! Ne yapacaktı? Zıplayabiliyor muydu? Zıplayabiliyordu, evet. Ve daha da yukarı zıplayabiliyordu. Böyle değil. Böyle. Yeah. Mahmut gidiyordu. Ansızın gidiyordu. Ne yapacağını bilmiyordu. Nasıl kurtulabilirdi bu durumdan? Bu çocuk önünü nasıl görüyor? Çünkü Mahmut. Hadi ye. İlk tuzağa geçmişti. Devam ediyordu. Zıpladı, zıpladı, zıpladı. Zıpla. Aa! Ölüyordu yanlışlıkla. Burada ne yapabilirdi? Topa vuracaktı. Vur, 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 vur. Evet. Of! Çok güzel öldü. İçim acıdı ya. Gidiyordu, gidiyor. Vur. Hadi. Oh yeah. Kaç. Kaç. Tamam, buradan bir şey olmaz artık. Devam ediyordu. Koş. Zıpla. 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 Bu neydi? Bir kayaydı. Acaba bunda ne yapacaktı? Üstünde duruyordu. Ne yapacağını bilmiyordu. Hayır! Of, güzel öldü. Keşke üstünde dursaydı. Zıpladı Mahmut. Ne yapacağını bilmiyordu. Devam ediyordu. Kaç. Bu kayayı nasıl durdurabilirdi? Hayır. Hayır, örümcek geliyor. Çabuk ol. Çabuk ol. Örümcek gidiyor. Çabuk. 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 Haydi. Örümcek onu yakalayacak mıydı? Yoksa kaçabilecek miydi Mahmut?
Siktir. Siktir. Aa! Ne oluyor? Ne oluyor? Mahmut'a bir şey oldu. Mahmut ayağa kalkabilecek miydi? Ve kalktı. Etrafına baktı. Koş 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 Mahmut koş. Mahmut kaç. Mahmut örümcekten ansızın kaçıyordu ve birini görmüştü. Kimdi bu? Aa! Kuklaymış. Orada bir şey var. Ne bu? Aa! Çok güzel öldü. Acaba ne yapacaktı? Yeee, balımı yiyeyim dedi. Ansızın zıplıyordu. Zıpla. Devam ediyordu Mahmut. Kapandan kurtulmuştu. Bu neydi? Zıpla. Aa! Tut. Kalk. Zıpla. Helal. Adam Mahmut Beyler de alabiliriz. Ah! Tuttu. Bunu bile tuttu ya. Helal olsun. Kaç! Mahmut! Ah! Mahmut ölmemişti. Ne oluyordu? Çok güzel zıplamıştı. Zıpla. Opa. Ve ne oluyordu? Aman Allah'ım. Ses geldi. Bir şey oluyor. Bu tuzaklar nereden geliyordu? Mahmut merak ediyordu ama yapacak bir şey yoktu. Ansızın yoluna devam etti. Ve bir örümcek mi? Ah! Bu neydi? Tuzak mıydı bu? Ne oluyordu? Kaçabilir miydi? Ne oluyordu? Kaç kaç kaç. Ve bir çocuktu. Hey, nereye gidiyorsun? Hey abi, gitme. Abi beni bırakma. O neydi? Bir ses yoğunlaştı. Mahmut gidiyordu. Tekerlek geliyor. Mahmut kaçıyordu. Mahmut Usain Bolt gibi atladı. Yok, Usain Bolt gibi koşuyordu. Koştu. Ansızın koştu. Etraf yanıyor. Her yer siyah beyaz. Ve bir taş. Ne yapacaktı? Üstünden atladı. Ve tekerlek gidiyor. Hey abi, gitmeyin. Sadece gidiyordu Mahmut. Zıpla. Yep. Koşuyordu. Koştu. Ve devam ediyordu yoluna. Zıpla. Arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter. Mahmut'a kaldığımız yerden devam edeceğiz. Herkese görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Abiler. Bay bay.